Merhaba. Hopital'in dördüncü videosunda da Hopital'in işe yaramadığı durumlara ait örnekler söyleyeceğim. Bu Hopital dediğimiz şey tamam çok kullanışlı ama mucize de değil. Bakın şimdi ilk örnek limit x sıfıra giderken x kare sin 1 bölü x bölü sin x. Burada sin x tabii ki sıfıra gidiyor x sıfıra giderken. Ama burada sin 1 bölü x var ve x sıfıra sağdan ya da soldan gitmiyor. Direkt sıfıra gidiyor. O zaman burası ne oluyor? Şurası tanımsız. Eğer burası tanımsızsa sinüs de tanımsız. Yani pay kısmı sorunlu. O zaman şöyle yapalım bu pay kısmı için. Yani orada ne yapmak istiyoruz? Şu limit x sıfıra giderken x kare sin 1 bölü x bu sıfıra gitsin istiyoruz ki hani payı sıfır, payda sıfır, 0 bölü 0 belirsizliği olsun. Hopital yapalım. O zaman bunun için ne yapıyorduk bu limitte? Bu tipik olarak neydi? Sandviç kuralı limitiydi. Ve neyi biliyorduk? Sinüs içi ne olursa olsun, burada içi 1 bölü x, 1 ile eksi 1 arasındadır. Ve şimdi biz bu x kare sin 1 bölü x'i oluşturmak için her tarafı x kare ile çarpalım. Pozitif bir şey olduğu için de sorun yok. Bunları daha önce bu trigonometrik limitlerde yapmıştık. X kare sin 1 bölü x ve burası da 1 çarpı x kare. O zaman x sıfıra giderken burası nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor. Burası da sıfıra gidiyor. Sandviç teoreminden bizim limit x sıfıra giderken x kare sin 1 bölü x dediğimiz şey de 0. O zaman demek ki bizim bu 0 bölü 0 formu yani Hopital yapılabilir. Hopital yapalım. Ne yapıyoruz? Şu limiti düşünelim. Limit x sıfıra giderken payın türevi 2x çarpı sin 1 bölü x artı sin 1 bölü x'in türevi cos 1 bölü x çarpı eksi 1 bölü x kare içindeki tabii ki bir de ne var? Çarpı x kare. Bölü aşağıda sin x'in türevi cos x. Ve hemen şunu görüyoruz. X sıfıra giderken cos x paydası 1'e gidiyor. Yani payda 0 durumu yok. O yüzden hemen sevinebiliriz buna ilk etapta ama çok da sevinmemek lazım. Çünkü bakın pay kısmında biraz zorlayıcı şeyler var. Bakın şimdi. Mesela burada şu sin 1 bölü x duruyor. X sıfıra giderken burası hala tanımsız.
Burası tanımsızsa ve bir şekilde sadeleştirme de hemen görünmüyorsa ortada, o zaman artık hani Hopital yapabileceğiniz bir belirsizlik de yok elinizde. Yani bu böyle kaldı. Çünkü x sıfıra giderken burası tanımsız, cos 1 bölü x tanımsız, eksi 1 bölü x kare o da tanımsız. Bir sürü burada sorunlu ifade var. Yani diyeceğimiz o ki Hopital işe yaramadı. O zaman ne yapacağız? Şimdi bakın hiç bu Hopital yapmadan önceki orijinal formunu bir yazalım. Limit x sıfıra giderken x kare sin 1 bölü x bölü sin x. Burada hemen şunu fark edebiliriz. Bakın şimdi bir daha şöyle yazacağım. Bu x kareyi x çarpı x diye yazacağım. Yanında sin 1 bölü x, aşağıda sin x ve şurası görüyor musunuz? Bu x bölü sin x limit x sıfıra giderken nereye gidiyordu? 1'e gidiyordu. Peki şu geri kalan x çarpı sin 1 bölü x'i yine sandviçten hatırlıyorsanız yapmıştık. Burası da bizim sıfıra gidiyordu. Şurası. Sandviç teoreminden. O zaman bu bir tanesi 1, diğeri 0. Yani limit var. İki parçaya ayrılabilir. Yani şöyle yazabiliriz bunu. Limit x sıfıra giderken x bölü sin x. Diğeri limit x sıfıra giderken x sin 1 bölü x. Ve ne dedik? Bu 1, bu 0, yani sonuç 0. Görüyorsunuz hiç hopitalsiz kolayca çıkarttık. Hopitalse işe yaramadı. Bakın mesela böyle bir şeyde limit x sonsuza giderken x eksi sin x bölü x, ama şimdi x sonsuza giderken bu x'ler sonsuz, tamam, fakat sin x, x sonsuza giderken tanımsız. Çünkü sonsuz bir sayı olmadığı için sinüsün sonsuzdaki değeri eksi 1 ile 1 arasında nereye denk düşüyor bilmiyorduk hatırlarsanız. Burası tanımsızsa o zaman burada Hopital olmaz. 0 bölü 0 ya da sonsuz bölü sonsuz olması lazımdı çünkü. Ne yapalım? Onun yerine bakın şu çok basit matematiksel tekniği pek çok yerde, integralde, şurada burada da kullandığımız tekniği kullanalım. X bölü x eksi sin x bölü x diye bunu böyle iki ayrı kesir şeklinde yazabiliriz. Burası 1 oldu zaten x bölü x. Sin x bölü x'i de yine hatırlarsanız sandviç kuralıyla yapmıştık. 0'dı sonucu. O zaman şöyle yazarım. Eşittir. Limit x sonsuza giderken x bölü x eksi limit x sonsuza giderken sin x bölü x. Burası 1 olduğu için direkt olarak sonucu 1'dir. Burası da sandviç kuralından daha önce de söylediğim gibi sonucu 0'dır. Sonuç 1 eksi 0'dan 1'dir. İşte bitti.
Bu örneğimiz ne diyor? X pi bölü 2'ye giderken sekant x artı 1 bölü tanjant x. O zaman burada hemen şuna bir baksak, bu sekant x dediğimiz şey ne bizim? 1 bölü cos x. X pi bölü 2'ye giderken cos pi bölü 2 paydası 0'a gidiyor ama bu pi bölü 2'ye sağdan ya da soldan da gitmiyor. O zaman burada diyebileceğimiz şey sadece şu, burada sekant x tanımsız x pi bölü 2'ye giderken. Tanımsızsa hemen buradan iş yapmamız mümkün değil. Ne yapacağız? Bu sekant x artı 1 bölü tanjant x'i dönüştüreceğiz. Nasıl dönüştüreceğiz? Sekantı koslu, tanjantı da sinli koslu diye yazacağız. Yani şunu yazacağız. Şimdi şöyle yapalım. Limit x pi bölü 2'ye giderken 1 artı cos x bölü cos x burası bölü burası da sin x bölü cos x. Cos x'ler götürdü. O da eşittir. Limit x pi bölü 2'ye giderken ne kaldı? Yukarıda 1 artı cos x, aşağıda sadece sin x. Ve şimdi buna bakarsak x pi bölü 2'ye giderken burası 1'e gidiyor. Cos x 0'a gidiyor. Sonuç 1 artı 0 bölü 1, yani sonucu 1. İşte bu kadar. Hiç Hopital falan kullanmaya gerek yok. Zaten kullanamıyorduk. Bakın bu seferki direkt sonsuz bölü sonsuz. Yani Hopital kullanılabilir. O zaman yapalım. Hopital kullanalım. Yani şu limiti düşünelim. Limit x sonsuza giderken payın türevi 1 bölü 2 kök 10x artı 1 çarpı içindeki 10x artı 1'in türevi 10 bölü paydanın türevi 1 bölü 2 kök x artı 1 çarpı içindeki x artı 1'in türevi 1. Burada hemen şu basit sadeleştirmeyi yaparız. Ve sonra bunu ters çevirip çarparız. Bakalım nasıl görünecek. Limit x sonsuza giderken 5 bölü kök 10x artı 1 çarpı burası ne? 2 kök x artı 1 bölü 1. Bunu da şimdi bir düzgün yazayım. Eşittir 10 kök x artı 1 bölü kök içinde 10x artı 1. Yani paydaki kısım paydaya geldi ama sonuçta hala sonsuz bölü sonsuz. Şimdi ben burada yine Hopital yapabilirim ve bakın şimdi göstereceğim. Ama bu sefer ne olacak? Yine takla atacak bunlar. İlk formuna gelecek. Yani şimdi şöyle diyelim. Bu limit için Hopital yapalım.
Şu limiti düşünelim. Limit x sonsuza giderken 10 çarpı 1 bölü 2 kök x artı 1, içinin çarpımı 1 olduğu için yazmıyorum. Bölü burası 1 bölü 2 kök 10x artı 1 çarpı 10. Ama burada yine ters çevirdiğimde ve bu sadeleştirmeleri yaptığımda bakın şimdi çıkacak olan şey şu. İlk limitin aynısı. Tekrar başa döndü. O zaman ben bir daha Hopital yapsam bu sefer az önceki adıma dönecek. Bir daha Hopital yapsam tekrar bu limitle karşılaşacağım. Yani Hopital işe yaramıyor. O zaman ne yapacağız? O bildiğimiz eski tekniği kullanacağız. Yani tekrar yazayım şuraya limiti. Burada ne yapıyorduk? Sonsuz bölü sonsuz. Önce bu karekökün içerisine bir girelim. En büyük üslü olan x var. X parantezine alalım. 10 artı 1 bölü x. Aşağıda da aynı şekilde karekökün içerisinde x parantezine alırsak 1 artı 1 bölü x. Ve şimdi bu karekökün özelliklerinden bunu şöyle yazalım. Hala limiti almadım bakın. Kök x kök 10 artı 1 bölü x kök x çarpı kök 1 artı 1 bölü x. Şu kök x'ler sadeleşti. Başka ne olur? Şu 1 bölü x'ler sıfıra gider. Ne kaldı yukarıda? Kök 10, aşağıda kök 1. O zaman sonucumuz kök 10. İşte bitti. Bakın şu enteresan soruyu gördüm. O yüzden bunu bir çözmek istiyorum. 1 bölü x üzeri sinüs 1 bölü x. Ve x sonsuza giderken burası nedir? Şurası 0. Bu sıfıra gidiyor. Burası da 0. Bu da sıfıra gidiyor. Yani bu 0 üzeri 0 belirsizliği. Bu dediğim gibi bu aslında hani Hopital'le yapılamayacak bir şey değil ama bu üzeri sin 1 bölü x'li gördüğüm için hoşuma gitti. Buraya koydum. Ve burada bakın alışkın olduğumuz bir durumu yapamayacağız. O yüzden de enteresan bir soru bu. Şimdi ne yapıyorduk böyle üslülerde? Hep yaptığımız bir iş vardı. Şu 1 bölü x üzeri sin 1 bölü x'i alıyorduk. E üzerine kaldırıyorduk. E üzeri ln 1 bölü x üzeri sin 1 bölü x. Burada ln'i ln 1 eksi ln x diye yazabiliriz ama o belki başka sıkıntılar çıkartacak. O yüzden hiç ellemeyelim. Şöyle kalsın. E üzerinde sinüs 1 bölü x ln 1 bölü x. Yani ne yapacağız? Şuradaki bunun x sonsuza giderken ki limitiyle ilgileneceğiz ve İnşallah artı sonsuz ya da eksi sonsuz çıkmayacak. Şimdiye kadar yaptığımız hiçbir şey de çıkmadı. Çünkü sorular zaten buna göre dizayn ediliyor. Eğer çıkarsa da o zaman ne yapacağımıza bakarız.
Şimdi şu limiti düşünelim. Limit x sonsuza giderken sin 1 bölü x çarpı ln 1 bölü x. Burada x sonsuza gidiyor. Yani bunu daha önce de konuştuk. Bu sıfıra gidiyor. Burada ne oluyor? Burası ln 0, burası da eksi sonsuza gidiyor. 0 çarpı sonsuz belirsizliği. O zaman ne yapıyoruz burada? Bu işi bir tanesini paydaya atıyoruz ve ne yaptık şimdiye kadar? Ln'lisini hiç paydaya atmadık. Hep diğerini attık. Yine öyle olacak mı diye bakalım. Yani şuna bakalım şimdi, bakın limit x sonsuza giderken ln 1 bölü x bölü 1 bölü sin 1 bölü x. Ama burada bir sıkıntı var. Bakın çünkü burası bizim nereye gidiyor? Sıfıra. Ama o zaman şu x sonsuza giderken 1 bölü 0'a gitmiş olur. Yani burası ne olur? Tanımsız olur. O zaman hep alıştığımız ln'i pay kısmında bırakalım, yanındakini ters çevirip paydaya atalım durumu burada çalışmadı. Yani bu olmaz. Buna dikkat etmek lazım. Hemen direkt nasıl olsa olacak diye bunu yaptığınızda, buraları kontrol etmediğinizde sorun çıkıyor. O zaman ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Buradan limit x sonsuza giderken ln'i atacağız aşağıya. Sinüs 1 bölü x bölü 1 bölü ln 1 bölü x. Zaten bu ln 1 bölü x sonsuz oluyordu. 1 bölü sonsuz 0, yukarısı da 0. Şimdi 0 bölü 0. Bakın şimdi oldu. Yani Hopital yapılabilir. O zaman şu limiti düşünelim. Limit x sonsuza giderken kosinüs 1 bölü x çarpı 1 bölü x'in türevi eksi 1 bölü x kare. Bölü aşağıda ne olacak? Burada bölümün türevi 0 çarpı ln 1 bölü x eksi ln 1 bölü x'in türevi 1 bölü 1 bölü x çarpı içindeki 1 bölü x'in türevi eksi 1 bölü x kare çarpı pay yani 1 bölü ln 1 bölü x'in karesi. Bakın şimdi burada bir şeyleri birazcık sadeleştirelim. Şimdi burası zaten 0 olduğu için gidiyor çarpımda. Ondan sonra şurayla ilgilenmek istiyorum. Bakın ln 1 bölü x ne yapacağım? Bunu ln x üzeri eksi 1 diye yazabilirim. Sonra bu eksi 1 başa gelir. Eksi ln x olur bu. Ve burada ben ne yapıyorum aslında? Eksi ln x'in karesini alıyorum. Peki bunun karesini alırsam bu ne olur? Bu eksi gider. Sadece ne kalır? Ln kare x kalır. O zaman şimdi bunu tekrar yazayım. Limit x sonsuza giderken yukarıda yapacak bir şey yok. Cos 1 bölü x çarpı eksi 1 bölü x kare.
Aşağıda ne var? Şu 1 bölü x ters çevrildi. Bu eksiyle eksi artı yaptı. Yani bu ters çevrilince de bu x kareyle sadeleşti. Hadi atlamayayım çok fazla. Şöyle yapayım. X çarpı 1 bölü x kare diye bunu yazayım. Bölü ne var? Ln kare x. Ve şimdi bu x ile bu sadeleşti. Bu ln kare x ne olur? Yukarısı 1 bölü x ise ters çevrilip x'in yanına gelir. Yani burasını da şöyle bir daha yazarsam o da eşittir 1 bölü x ln kare x. Yukarıya gelecek, hiç paydalı kalmayacak. Yani şu olacak. Limit x sonsuza giderken cos 1 bölü x çarpı eksi 1 bölü x kare çarpı x ln kare x. Şimdi burada ne olur? Sadece şu x'lerden bir tanesi böyle gider. Yani sonuçta elimizde kalan şu. X sonsuza giderken eksi cos 1 bölü x çarpı 1 bölü x çarpı ln kare x. Ama bakın burada hala bir sorun var. Şimdi şurası bizim tamam 1'e gidiyor. Bu problemsiz. Çünkü 1 bölü sonsuz 0, cos 0 1'e gider. Ama burası bizim 0'a giderken ln sonsuz, o da sonsuz olduğu için burası sonsuz. 0 çarpı sonsuz durumu var ve burada bir daha Hopital yapma şansı için benim bunu yine ters çevirip çarpmam lazım. Yani şöyle yapmam lazım. Limit x sonsuza giderken bu eksi cos 1 bölü x'te sorun yok. Burası eksi 1 diye çünkü gelecek. Ama diğer tarafı için şurayı şöyle yazacağım. Ln kare x bölü x. O zaman neye bakayım ben? Bu limit parçalanabilmesi için ne olması lazım? Bunun gerçekten de bir reel sayı ya da sonsuz ya da eksi sonsuz çıkması lazım. Ama şu an ne? Bakın sonsuz bölü sonsuz formunda. O zaman burası için Hopital yapabiliriz. Görüyor musunuz? Soru nasıl dallanıp budaklandı. Yani şu limiti düşünelim. Limit x sonsuza giderken ln kare x bölü x. Hopital yapacağız. Yani o zaman ne olacak? Şu limiti düşünelim. Direkt eşittir yazmıyorum yine. Limit x sonsuza giderken ln kare x'in türevi 2 ln x çarpı 1 bölü x. Aşağıda da x'in türevi 1. Ne oldu şimdi? Ln x bölü x. Ama bakın yine şurası sonsuza gidiyor. 1 bölü x dediğimiz şey sıfıra gidiyor. Yine problemli ama nasıl yazabiliriz? Ln x bölü x diye yazabiliriz.
Şimdi eşittir şöyle diyeceğim. Limit x sonsuza giderken 2 ln x bölü x. Ve şimdi ne yapalım? Bu ln x bölü x için de Hopital yapılabilir. Çünkü hala sonsuz bölü sonsuz. O zaman şimdi şunun için Hopital yapacağım. Limit x sonsuza giderken ln x bölü x için Hopital. Yani neye bakıyoruz? Limit x sonsuza giderken ln x'in türevi 1 bölü x, x'in türevi 1 ve nihayet bunun sonucu 0 çıktı. Eğer bunun sonucu 0 ise o zaman bu da 0. Eğer bu 0 ise 2 çarpı 0'dan bu limit bizim için 0. Eğer bu limit bizim için 0 ise o zaman ne diyoruz? Burada şu bizim için 0. Burası eksi 1'di. Sonuç 0. Yukarı bakalım. O zaman bütün bu uğraşlar nereden geldi? Şuralardan geldi. O zaman ta en başta burası 0. Ve burası 0 ise demek ki buradaki artık bu adımları sıkılmışsınızdır siz de görmekten. Ne olacak? E üzeri 0 olacak. Yani sonuç 1 olacak. Bu limitin sonucu 1'miş. Peki bunun daha kolay bir yolu yok mu? Bu Hopital uzadıkça uzadı, uzadıkça uzadı. Bakalım şöyle de düşünebilirdik. Şurada şöyle bir yer açayım. Daha biz şununla ilgilenirken limit x sonsuza giderken sin 1 bölü x çarpı ln 1 bölü x. Burada şunu yapabilirdik. Bu x üzeri eksi 1 yazarım yukarıda da yaptığım gibi. Ln x üzeri eksi 1 olur. O başa gelir. Yani bu aslında şu hale gelir. Limit x sonsuza giderken eksi sin 1 bölü x çarpı ln x. Ve şimdi yapacağım şey şu. Bu bakın x sonsuza giderken 1 bölü x ne yapıyor bizim? Sıfıra gidiyor. Aynen sanki sin x, x sıfıra giderkenki gibi. O zaman şunu yapalım. Şuraya 1 bölü x ile bunu böleyim ve aynı zamanda çarpayım. O zaman ne olacak? Şurası x sonsuza giderken sin 1 bölü x bölü 1 bölü x bizim 1'e gidecek. Aynen x sıfıra giderken sin x bölü x'in yaptığı gibi. Ln x bölü x olacak. Yani burası da şöyle söylersek şimdi burada limit x sonsuza giderken ne kaldı? Ln x çarpı 1 bölü x yani bölü x kaldı. Burada Hopital'i yaparsak Değil mi? Bu çünkü sonsuz bölü sonsuz Hopital'den eşittir bizim için 0. Eğer burası da 0 ise, burası da 1 ise sonuç eksi 1 çarpı 0'dan 0. Bakın Hopital bazen olmuyor, bazen de böyle işi uzatıyor. Ondan daha basit de çıkabiliyor. Ve bunlar da alıştırmalarımız. 1, 2, 3, 4 ve 5 numara. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.